Aa, bir isteğiniz var mı? Gözleme gibi. Ben hemen yapıveririm. Ha?
Yok Ayşe, sağ ol. İstemiyorum bir şey.
Peki. Afiyet olsun.
Ben hastaneye gidiyorum. Anneme göndermek istediğiniz bir şey varsa hazırlayın.
Biz geldik. Aa, hoş geldin. Nereden çıktın sen?
Hoş geldin abay.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
E hadi Bedar. Biz doyduk, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın, tamam mı?
Allah iyiliğini versin Celil. Sanki bir günden bir güne şu sofrayı kaldırmışlığın var da.
Ya de haydi, daha gidip Orhan Ağa'yla görüşeceğim, işlerim var.
Ya acelen ne?
Baba abimlere gideceksin.
He kızım, gidin ben de işin bir ucundan tutayım değil mi yani?
Az bekle ben de geleyim, beraber gidelim ha.
Tamam kızım.
Bak bunu iyi düşünmüşsün. Boran iyice yalnız kaldı. Abay da İstanbul'da. Olmazsa sen gidip kalırsın çocukların başında.
Bakalım.
Çocukları da bir özledim ki. Emir'in sesi pek ağlamaklıydı telefonda. Ya Celil.
Hı.
Emir'e gidip alsan mı ki sen?
Ya otursun oturduğu yerde ha sıpa. Ablası nasıl kalıyorsa o da kalsın orada değil mi ya?
Canım orada kalmayı Dilan istedi. Hem haklı kız. Kendi istikbali için orada okuması daha iyi. Ama Emir başka. O daha küçük.
Küçük mü? Vay. Ya kazı kadar adam oldu ha. Ya benim tepemin tasini attırmayın Bedar ha. Zaten sen şımartıyorsun hep bunları.
Aman iyi, tamam tamam. Beni de bekleyin ha. Ben de geleceğim.
Tamam de haydi. Bedar.
Ne?
<laughs> Yok bir şey, tamam. Tamam de haydi ya.
Ağam inat etme de al şundan bir kaşık.
Ah, istemiyorum işte.
Ama Firuza, yemezsen böyle bakarsan sonra nasıl iyi olursun ki sen?
Ah, Zinar gelmedi mi hala?
Bir kaşık iç, arayacağım Zinar'ı.
Sen laftan anlamaz mısın kadın? Bırak. İstemiyorum. Tamam artık. Hadi arada Zinar gelsin.
Peki.
Efendim.
Benim Zinar, Kevser.
Buyur yenge.
Abin seni çağırıyor. Seninle konuşacakları varmış.
Ben de şimdi çıkacaktım. Birazdan orada olurum.
Baba, çıkıyorsun.
Berzan'la ilgili bir haber var.
Yok. Ne oldu? Bir şey oldu.
Hani bitmişti bu dava? Hani vazgeçmişti her şeyden?
Bu da oyunlarından biriymiş demek ki.
Ya bu nasıl bir oyun Boran? Ne istiyor bu adam?
Diyarbakır'a gitmemiş. Görünüşe göre kimsenin burada olduğundan haberi de yok. Telefonu kapalı.
Saklayacak bir şey olmasa herhalde böyle yapmazdı değil.
Neyin peşinde olduğunu bilmiyorum. Onu tanıdığımı düşünüyordum. Ama artık hiçbir şeyden emin değilim. Öğreneceğiz abay. Öğrenmek zorundayız.
Dilan'ı okula yerleştirdik. Kalktık geldik işte.
Dershaneyi ne yaptın peki? Hazırlanmayacak mısın sınava?
Burada hazırlanacağım.
İyi, vazgeçmemene sevindim.
Yok, vazgeçmem.
Lucy ne yaptı, eve mi gitti?
Hı hı. Yemek neyi yaparım demişti.
Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk valla. Ben çok özlemiştim buraları. Ne de olsa İstanbul'daki gibi eve tıkınıp kalmıyorsun.
Allah Allah, sen İstanbul'daki evi de seviyordun.
Yok. Ben buradaki evimizi hiçbir şey değişmem. Bir görsen Feride abla. Çok güzel valla. Kocaman bir avlumuz var.
Görecek nasılsa o zaman karar verir güzel olup olmadığına.
Doğru ya. Bize kalacak ne de olsa. Ha, Dilan ablam da yok. Onun yatağını sana veririz. Benimle birlikte aynı odada kalacağız.
Ah! Oy. Oy benim paşam.
Siz nereden çıktınız?
Feride, hoş geldin kızım.
Sağ olun, hoş bulduk.
Geldik işte. Aslan babam sayesinde.
E aşk olsun Celil sana ha.
Ya istemiyorsan geri göndereyim ha.
Yok. Ay, ay ne kadar özlemişim sobamı ben.
Ya ne yapayım, dayanamadım ha. <laughs>
İyi ettin.